Hayırlı sabahlar diliyorum.
Ve aleykümselam.
Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar sizlere de.
Hoş geldiniz hanımefendi.
Sağ olun efendim. Buyurun.
Benim bir sorum olacak. Ben 39 senedir kayınvalidemleyim.
Buyurun.
Allah'a şükür çok güzel geçindik, çok güzel anlaştık.
Evet.
6 senedir falan Alzheimer hastası. Ondan daha önce ve şimdi de bazen yine aklı geldiği zaman bana annem babam nurda yatsın diye dua ediyor.
Allah.
Duacı ve sürekli ben ona diyorum cennetliksin, o bana diyor cennetliksin.
Ne güzel.
Ben diyor eğer cennete girecek olsam kapıda seni beklerim, seni almadan girmem diyor benim için.
Ay. Allah razı olsun. Ne güzel.
Amin, amin inşallah.
Allah razı olsun.
Alkış, ancak bu alkışlanabilir.
Vallahi hakikaten.
Allah sizden razı olsun. Kayınvalidenizden de razı olsun. Ne güzel bir haber.
İnşallah,
Ya.
Allah böyle bizi böyle arayanların sayısını artırsın inşallah.
inşallah.
Ne
Arttırsın amin inşallah.
Amin, amin.
kadar güzel.
İnşallah.
Çok sevindim.
Şimdi benim
Aferin size.
Buyurun.
sorum bazen bazı şeylerde çok ısrarcı oluyor. Ben de onun zararına olacağı bir şey için daha sonra yaparım veya şöyle diye söylüyorum fakat bana Allah'ından bul diyor. Bazen öyle diyor.
Hangi konularda?
Bunun duası geçerli mi? Çünkü Allah'ından bul derse zaten Allah biliyor. Bana inşallah iyi şekilde verir, buldurur diye düşünüyorum ama
Ama zaten Alzheimer hastası.
Evet. Ne de ısrar ediyor?
onun kızgın olduğu için herhangi bir ceza alır mıyım? Onu bir sorayım dedim. Onun duası kabul olur mu?
Değerli hanımefendi, nelerde ısrar ediyor da siz onu erteliyorsunuz?
He.
Ne yapın diyor.
Şimdi mesela yatakta yatmak istiyor, üşüyorum diyor. Anne biraz bir saat daha yat, yarım saat daha yat, ne olur ısınırsın diyor. Ocağı yakıyorum, çok fazla geliyor. Isındığı zaman yeter yeter yapma yapma. Elektrikliği yakıyorum. Ondan sonra onun içinde oluyor. Birazcık yat, bir yarım saat dinlen. Yok yok diyor, beni kaldırmadın diye söylüyor ona.
<laughs> Evet.
Evet. Peki efendim.
Akşama kadar oturuyor oturuyor, ayakları şişiyor. Birazcık diyorum anne bak doktor yatmanı tavsiye etti. Ayakların için, şişmemesi için diye izah ediyorum ama beni yatırma diyor. İstediği o.
Peki ayaklarının altına bir
Yapıyorum. Böyle tabure şeklinde bir şeyler koyuyorum.
sandalye gibi, tabure gibi bir şey koysanız o zaman ayakları şişmez.
Evet, evet. Evet, yok onları da deniyorum. Yapıyorum ve yatmasını, uykusu geldiği zaman değişik bir hale giriyor. Biliyorum ben bunu ilaçların etkisiyle falan.
Anladım.
Onun için de yatırmak istiyorum.
Anladım. Anladım.
Onun sağlığı ve onun için istiyorum.
Peki.
Yoksa onu yatırıp da ben yani herhangi bir şey için değil.
Tabii canım, tabii hiç öyle anlamadık zaten.
Evet. Yok hiç aklımıza gelmedi.
Peki efendim.
Evet, evet, evet.
Peki, teşekkür
<laughs>
Çok teşekkür ediyoruz.
ederiz.
Çorum galiba değil mi aradığınız yer?
Evet, evet, Çorum.
Çorum'a selamlar, sevgiler diyelim.
Oldu peki, teşekkürler.
Sağ olun efendim.
İyi günler.
Hoşça kalın. Sağ olun efendim.
Ne güzel, ne güzel.
Ne güzel vallahi.
Allah'a şükür. Ya Rabbi böyle gelinlerin, böyle kayınvalidelerin sayısını artır inşallah.
Sayısını bol bol arttırsın inşallah.
Bir defa siz o kadar iyi niyetle bir şey yapıyorsunuz ki Allah'ından bul demek Allah sana hayır versin anlamınadır. Allah bunu kalpleri günde defalarca deneyen Hazreti Allah elbette ki bunu biliyor. O konuda hiç ben fıkıh alimi değilim ama zerre kadar hani aklımın aldığınca bir Müslüman bakış açısıyla değerlendirdiğimde hiç canınızı sıkmayın. Siz inşallah cennetin en yüksek makamlarında olursunuz kayınvalidenizle, sevdiklerinizle birlikte. Siz onun hayrı adına devam edin. Biz de
İnşallah Salih ablacığım, gelinlere bakalım mı şimdi bir diğer telefon gelmeden önce?
gelinlere bakalım. Biz de kayınvalidemin mesela bezini değiştiriyorum, elime vuruyor, zehir zıkkım olsun diyor, <laughs> şöyle diyor, böyle diyor. Bilmiyor. İlacını veriyoruz, dilinin altında tutuyor, tutuyor, biz gidince atıyor. Bakıyoruz ki yerde. Dilinin üstüne koyuyorum, nasıl yapıyorsa gene dilinin altına alıyor. Bunlar zor süreçler ama tabii çocuk gibi ne dediğini bilmiyor.
Evet, Alzheimer'ı da maalesef.
Ben de bir ton beddua aldım. Neler neler tuvalete götürüyorum, sen beni zehirliyorsun, Allah seni şöyle yapsın, Allah beni böyle seni böyle yapsın. Tamam anneciğim, tamam güzel anneciğim diyerek hiç duymazdan geldim. O sağlıklı düşünemiyor. O yüzden de onun siz doğru davrandığınıza vicdan olarak, iman olarak eminseniz gerisi önemli değil. Allah kolaylık versin inşallah.
Amin.
Değerli gelin hanımlar, siz
Gelinler dinleyin. <laughs> Gelinler dinleyin. <laughs>
eğer anne olmadıysanız anne olunca anlayacaksınız. Eğer anne olduysanız anlamışsınızdır ki 9 ay 10 gün karnında taşı, acı ağrılarla dünyaya getir, uykusuz kal, aç kal, yorgun kal ve bir evladı büyüt. Ondan sonra da bir kızım olacak diye, bir evladım olacak diye oğlunu evlendir. Bir de ne göreceksin ki gelin hanım senin annen şöyle, senin annen böyle, işte iki çeşit yemek yapmış, görümceme şöyle yaptıydı, öteki geline böyle yaptıydı. Basit sebeplerle annesini oğluna şikayet edip annesiyle oğlunun arasını açmaya kadar varabilen davranışlar görünüyor. Sizden istirham ediyorum, dünyanız için, ahiretiniz için, Allah için evlat gibi olun. Siz nasıl evlat olursanız evlatlarınız da size benzeyecektir. Siz ne kadar iyi niyet taşırsanız evlatlarınız da bundan istifade edecek. Siz ne kadar doğru da davranırsanız size de öyle davranılacaktır. O yüzden kendinizi kayınvalidenizin yerine koyun. Kendinizi seviyor gibi onu sevin. Kendiniz yanlış yapınca size nasıl şefkatle, anneciğim sen öyle diyorsun ama bana göre de böylesi daha doğru, ben izninle böyle yapacağım diyerek kırmadan, incitmeden onların gönlünü alarak hareket edin. Kayınvalidem bir keresinde demiş ki değerli hanımefendi, evladın sözü o kadar acı ki sanki yüreğine insanın bir hançer saplanıyor gibi geliyor demiş. Ben bunu duyduktan sonra eşim Zekeriya beyefendi ile birlikte kayınvalidemlere giderken tartışırlardı fazlaca. Çok fazlaca onun aklı Zekeriya Bey'e uymazdı.
Diyordum ki ne olur Allah'ını seversen beni kır, annemi kırma. Öfkelendin mi? Gel bana bağır çağır, ben seni anlarım, sessiz kalırım, konuşuruz, rahatlarsın ama annem böyle demiş, ne olursun. Annem bizi sevmek zorunda değil, doğru davranmak zorunda değil. Şu ana kadar o görevini tamamlamış, annelik görevini yapmış, sizi bu yaşa kadar getirmiş. Çok çileler çekmiş, çok yorgunluk çekmiş, şiddetini de görmüş, mağduriyetini de görmüş. Onun davranışlarına göre biz davranamayız. O bağırıyorsa bile sen sus diyerek, rica ederek, yalvararak giderdim. O da dikkat ederdi, Allah razı olsun. Çünkü bazen böyle karşılıklı çatışmalar olabilirdi.
Allah sizden de razı olsun ki böyle güzel tavsiyede bulunmuşsunuz ve en son anına kadar da kayınvalidenizle öylesine güzel bir diyaloğu inşa etmişsiniz.
Cümlemizden. Şükürler olsun. Çok şükür. Allah nasip etti.
Problemle başlayan bir sürecin, problem de şu efendim, müsaadenizle bir cümleyle söyleyeyim mi?
Şükürler olsun. Estağfurullah.
Salih ablamın eşi Zekeriya beyefendi, annesi, tabii onlar Ordulu. Salih ablam Samsunlu. Ordulular tutturmuş, Samsunlu gelir almayık. <laughs> İlla Ordulu olacak. Salih ablam da Samsunlu, alırsın da almazsın da derken neyse Ordu Samsun kavgası, çatışması, ama sonrasında tabii bu işin ilk adımı daha önce tatlı diliyle anlatmıştı o bize.
<laughs> Allah razı olsun.
Epey bir kabullenilme sürecinde sıkıntıların olduğunu, onları nasıl aştığını, hastalık sürecinde, kayınvalidesinin Alzheimer olduğu süreçte nasıl ona bebek gibi baktığını, sonrasında da nasıl helallik aldığını, nasıl helalleştiklerini çok güzel buralarda anlatmıştı.
Allah razı olsun. Estağfurullah.
YouTube sayfamızdan o bölümleri de izlemediyseniz eğer izleme imkanınız var. Tokat, merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi günler.
Size de iyi günler hanımefendi.
İyi günler efendim. Hoş geldiniz.
Buyurun.
Hoş bulduk. Salih Hocam nasılsınız? Hayırlı günler, selamünaleyküm.
Harikayım. Çok şükür, teşekkür ederim. Siz de iyisinizdir inşallah.
Allah razı olsun. Hocam ben sizi şey için aramıştım. Ben 22 yıllık evliyim ben. 16 yaşında gelin geldim. Geldim kayınvalidem değil, yani kayınvalidemden o kadar görmedim. Şimdi günahını almayayım. Ama kayınpederim tarafından çok hakarete uğradım.
Allah Allah.
Geldi, ben hani bir evin bir kızıydım. Geldim tarla, işte inek, ahır vesaire. Bu işleri benden hani istedi kayınpederim. Ben yapamayacağımı söylediğimde çok hakarete uğradım. Eltim vardı evde. İşte sen çalışmıyorsun, sen bu evde yemek yiyemezsin, sen bu evde işte bunlara hakkın yok gibi ağır hakaretlerde bulundu. Sonra eşim de işte de inanmadı bana tabii. Dedim Rabbim şahit böyle. İnanmadı ama Allah o kadar büyük ki bir gün hakarete uğradığım o anda geliyor ve kapıdan bizi dinliyor. Bunlara şahit oluyor.
Sonra ben hamileyim tabii. Görümcem de işte diyor sen yiyemezsin, burada içemezsin, sen çalışmıyorsun.
Allah Allah.
Ve kayınpederim beni sofradan karnım burnumda kaldırdı. Dedi ki seni dedi benim kızım istemiyor, sen bu sofrada yemek yiyemezsin.
Aa. Aa.
Kalk odana git.
Allah Allah.
Beni kaldırdı, odama gönderdi.
Allah Allah. Zulme bak sen ya.
Ama tabii buna eşim inanmadı.
Evet.
Ama Allah o kadar büyük ki eltim bana sataştığı anda eşim geliyor camdan dinliyor ve buna şahit oluyor. O şeyle sinirle beni ayırdı. Evin içinde ayrılık yaşadım ben. 5 yıl bir göz tek bir odanın içerisinde yaşadım. Sonra eşim dedi ki hani kiraya çıkalım.
Bir saniye anlayamadım.
Ben dedim ki hayır çıkmayacağım.
Pardon. Hanımefendi bir saniye. Bir dakika. Siz aynı evin içerisinde 5 sene bir odada mı yaşadınız?
Evet, evet, evet tek bir göz odada yaşadım. Evet, tek bir göz odada yaşadım.
Bu nasıl bir şey ya?
Nasıl bir şey ya?
Evet, aynen.
Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir zulüm?
Öyle işte gerçekten Selda Hanım, hani bir göz odada yaşadım. 5 yıl idare ettim. Sonra çabalarımızla bir ev sahibi oldum ve yakın yani mesafemiz 50 metre bir şey taşındık. Bu hep yani devam etti böyle istememezlik, böyle işte tarlaya gitmediğim zaman hakaretler kayınpederim tarafından.
Siz bu arada hanımefendi,
Sonra işte sahiplenmeme. Onu, efendim hocam.
siz bu arada mesela anlamak için soruyorum, ona göre cevap vereceğim.
Evet.
Siz işte bizim tarlamız var, ineklerimiz var, koyunlarımız falan var dediklerinde bilemiyor olabilirsiniz ama yapmaya çalışmak, tamam babacığım elimden geleni yaparım demek gibi bir çaba içinde oldunuz mu? Yapmaya çalıştınız mı? Öğrenmeye çalıştınız mı? Yoksa ben yapamam diye böyle kestirip attınız mı?
Ve hocam şimdi yalan söylemeyeyim. Baba ben yapamıyorum. Ben evin işleriyle meşgul olayım dedim. Ama o kendisi bana ev işi de neymiş ki? Sen tarlada çalışacaksın. Ev işi de ne var ki ev işinde? Yapsan da olur, yapmasan da olur diye hakaretlerde bulundu.
Peki, tamam, onun hakarette bulunması yanlış fakat siz alışmaya çalışmadınız mı hiç? Hani o beklenir.
Gittim hocam.
Efendim?
Gittim ama çok sık gitmedim. Neden? Çünkü hamileydim. Çok affedersiniz. Eşim dedi ki hani baba önemli değil. Ben çalışıyorum. Sonuçta rızkını getiriyorum. Hani sonra da gider. Evin işinde de iş, yemeğimizi yapar gibi söylediğinde ama o ikna olmadı ve evde Allah affetsin görümcem çok çok aşırı baskındı. İşte gidecek, o da çalışacak, yapmak zorunda diye böyle sürekli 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 kayınvalidemi ve kayınpederimi dolduruyordu.
Hay Allah.
Öyleydi. Ne bileyim böyle şeyler yaşadım. Şimdi şu anda kayınvalidem felç oldu. 6 yıl oldu felç olalı. Ben biliyorum hatamı. Ben söyledim. Allah biliyor. Bir gün çok kızdım. Hani ayrıldık sonra gidiyordum işte eltimle birlikte. Gidelim bir şeyler yapalım edelim dediğimde buna bile kızıyordu kayınvalidem. İşte yapma, bırak otur. Nasıl diyeyim? Hani ben istiyordum ki bulaşıklarını yıkıyordum atıyorum. Yani mesela şöyle bir misal vereyim. Bulaşıklarını yıkıyordum. Mutfak ayrı. Siz oturun ben bir çay kısır yapayım yiyelim dediğimde vay bunları neden yaptın da masraf çıkarttın da diye hakaretlerde bulunuyordu. Ben de bir gün sinirle dedim ki Rabbim inşallah seni bana muhtaç etsin de ben sana bakayım dedim.
İşte.
Allah affetsin bunu söyledim. Gerçekten kayınvalidem 6 yıldır felçli.
Evet.
Çok pişman oldum söylediğime de. Ben çekiyorum çünkü ceremesini. Ama işte o an kızgınlıkla söylediğim bir söz.
Evet.
Sonra kayınvalidem dedi ki çok pişman oldum söylediklerime, dedi ki hani güvendiğim değil güvenmediğim kişinin elinde kaldım dedi. Ama ben Allah'ın şahidimdir ki kayınvalidemden 3 çocuğum var, hiçbirine de bir şeyini görmedim. Aynı evin içinde 5 yıl yaşadığım halde 6 ay boyunca çocuğumun yüzüne bakmadı benim görümcem dahi. Kayınvalidem çocuğuma bir tas su dökmedi kafasından dahi. Ben sokaklara çıkardım, komşularımdan rica ederdim gelin çocuğumu yıkayacağım diye gelirlerdi. Ve şu an bakıyorum gene de hala da nasıl diyeyim yani memnun edemiyorum. Memnun olmuyorlar ve hala ne yapsam hakaret görüyorum.
Evet.
İşte atıyorum sofraya şunu koydun, neden koydun, evde kavga çıkıyor. Hani ayrıyım, bırakmak istemiyorum. Felçli çünkü kadın olmayınca her şey bitmiş oluyor sonuçta.
Peki.
Yardım etmeye çalışıyorum. Gene de hakaret duyuyorum.
Yine de.
Bazen de giden bu 3 ayların başlangıcında aynı gene böyle bir hakarette bulundu. Ben de üzüldüm, çok üzüldüm. Allah biliyor ya 8-9 ay hiç gitmedim ve bu bende çok vicdan azabı yarattı böyle. Hani çok kırıldım ama çok sinir krizi geçirdim, bayıldım evde. Ve eşim dedi ki hani gitmek zorunda değilsin, ben seni zorlamıyorum. Gitmesen de hani sana bırakıyorum dedi. Ama vicdanen rahatsız oluyorum, gidiyorum. Bu sefer de hakaret duyuyorum, sinirleniyorum, söylüyorum, daha çok günaha giriyorum. Hocam sizden ricam bunun dini boyutu nedir?
Peki.
Gideyim mi, gitmeyeyim mi? Gitsem bir türlü, gitmesem vicdanen rahatsızım.
Bir türlü.
Çevreden hani laf söz duyuyorum, bundan rahatsızım. Gitmek istiyorum ama hakaretlerini artık kaldıramıyorum. Bunu geçen hafta kendisine bahsettim.
Peki canım benim, tamam.
Baba bunu istemiyorum, bunu söylemeni, yapmanı istemiyorum. Bak üzülüyorum, ben senin bu söylediğin kelimeler yüzünden kriz geçirdim. Bunu yapma dediğim halde ben sana kötülük mü ediyorum ki diye bana hakarette bulundu. Baba dedim bak ben kaldıramıyorum, ben seni babam gibi görüyorum.
Evet.
Sen sofrada yemek yemediğin zaman evde yemek yok diye ben evde yemek yiyemiyorum diye bunları hep açıkladım ama gene anlamıyor ve şu an bana kırgın
Yine de olmadı.
Peki.
hala.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi hatta bir başka izleyicimiz daha var. Çok kısa bir yanıt alalım Saniye ablacığım.
Çok kısa cevap vereyim.
Yani insanlar azap yaşıyor ya.
En başta, evet, en başta eşinizin size inanmasını arzu ederdim. Kendi babalarının, kendi annesinin, kendi kız kardeşinin nasıl olduğunu sizden daha iyi biliyordur. Bizzat gözüyle şahit oluncaya kadar beklemesini çok hoş bulmadım, size inanması gerekirdi. İkincisi, ben sana kötü mü davranıyorum? Evet, kötü davranıyorsun. Zarar mı veriyorum? Evet, zarar veriyorsun. Bir baba böyle yapar mı? Kayınpederler daha geri planda oluyor ve bu kadar aktif olmuyorlar iletişimde. Ama burada da nadiren de olsa bir örnek bu da, kayınpeder gelinle uğraşıyor. Ve Hanımefendinin ben gelemem demesi onların baştan bir tepkisine sebep olmuş. Belki başlangıçta babacığım ben alışkın değilim ama alışırım inşallah, yapmaya çalışırım inşallah deyip bir denemeye çalışsaydı, bir yapmaya çalışsaydı, o işler de çok keyifli, çok güzel işler. Hamile olduğu zaman da mecburen geri çekilmiş olsaydı hani biraz daha belki anlayışlı davranmalarına vesile olabilirdi.
Anlaşılabilir.
Ama hiçbir gerekçeyle bir kere bile tarlaya gitmemiş olsa bile bir kayınpederin sen babasın, evladına böyle demesi doğru değil. Bir görümcenin, bir annenin böyle üçlü korelasyon halinde böyle yüklenmeleri hiç doğru değil. Ben fıkıh açısından bunun gerekliliğini söyleyemem size. Bunu uzmanlarına sorun. Sadece ben hem bir anne olarak hem bir eğitimci hem bir danışman olarak şunu söyleyeyim. Onların söylediklerini kale almayarak gidin. Hasta bir fırsat, yatalak bir fırsat, felçli bir fırsat. Allah'ın gözüne girmek için bir fırsat. Boş verin onların dediklerini. Bu da sizin sınavınız, öyle kabul edin. Dilinizle söylemişsiniz, ayağınıza dolanmış tabiri caizse. Ben gitmenizden yanayım. Ama bu psikolojiyle değil, ya psikolojik destek alın ya onların sözlerini kale almayacak bir zihinsel süreç oluşturun kendiniz için ve mümkünse gidin derim. Gene de bir fıkıhçıya sorun.
Alo.
Merhaba, iyi günler, kolay gelsin. Saliha
Merhaba.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Hanım merhaba.
Buyurun.
Merhaba efendim, hoş geldiniz. Buyurun.
Ben 12 yıllık evliyim.
Buyurun efendim.
Kocamla geçen sene Kurban Bayramı'ndan önce, bir ay önce tartıştık.
Evet. Televizyonunuzun sesini bir miktar kısabilir misiniz lütfen? Daha rahat iletişim kuralım.
Tamam. Tamam.
Teşekkürler.
Kaynanam kocamla tartıştıktan sonra işte eşimle tartıştık.
Evet.
O gün de ben kaynanamgile gidecektim. Kocamla tartışınca gitmek de istemedim o gün. Ondan sonra eşimle kaynanam konuşuyor işte Melek işte niye gelmedi diye hanımın diye.
Tamam.
Bu sefer de eşim de işte valla tartıştık, iş gelmeyecek dedi. Ondan sonra ben de kaynanamın telefonunu açmak istemedim. Hani kötüyüm, eşimle tartışmışım, açmak istemedim.
Evet.
O yüzden kaynanam da sürekli arayıp arayıp durduk. Eşim de anlatmak zorunda kaldı. İşte biz tartıştık. O yüzden gelmeyecek diye. Ondan sonra bu kaynanam başlıyor hakaret, küfür, ne varsa ağzından geleni oğlusuna söylüyor. İşte şöyledir, böyledir diye ondan sonra beni arıyor. İşte hakaret ediyor. Sen diyor benim oğlumdan ne istiyorsun diyor. Seni diyor bırakacağız diyor. Deli hastanesine git diyor, tımarhaneye git diyor. Şöylesin diyor, böylesin. Ağzına gelen bütün hakaretleri ediyor.
Ve sonra ben hani saygısızlık yapmayayım, hakaret etmeyeyim, bir şey olmasın diye zaten bir hafta iki hafta sonra gider konuşuruz ederiz çözülür diye telefonu kapattım hiç cevap vermemek için. Bu sefer gidip benimle konuşamadığı için gidip annemle konuşuyor.
Evet.
Anneme hakaretler ediyor, kızını kapının önüne katacağız, kızından ayrılacak. Oğlum işte kızınızı deli hastanesine götürün, tımarhaneye yatırın. Bir sürü hakaretler, bir sürü laf söz, küfürler. Bir de böyle ağza alınmayacak şeyler. Annem zavallım hiç sesini çıkarmıyor. İşte yani böyle ablacığım şöyle böyle olurlar, düzelirler gibi böyle konuşmalar yapıyor. Ve ben bu kaynanamla 5 sene evin içinde kaldım. 12 senemin 5 senesi bir odanın içinde oturdum. Ben onların ütüsünü, çamaşırını, temizliklerini, tuvaletlerini, her şeylerine varana kadar yaptım. Yani o kadar lohusalık halimle bana bahçedeki yaprakları bile temizletiyorlardı. Kapıma vurup yumruklayıp kayınbabam işte yukarıya çık kaynananın temizliğini yap, niye temizlemiyorsun? Yumrukluyordu, bana vuruyordu. Bahçeden odun kesiyordu. O odunlar neymiş yukarıya niye çıkmıyor? Yani o kadar kahırlarını çektim, o kadar işkencelerini, o kadar maruz kaldım ki. Yani laf hakaretlerine, sözlerine, ağır ağır laflarına, bana o kadar hakaret etmelerine rağmen 5 seneden sonra biz bir süre küs kaldık. Tekrar gittim. Hani nalet ettim şeytana, gideyim dedim. Bir şey olmaz dedim kocam için. Ne de olsa önce Allah sonra kocam için. Gideyim dedim. Gene gittim. Temizlik yaparsam benden iyisi, benden güzeli, benden efendisi, sakini yok. Ama temizlik yapmayayım benden pisi yok. Yani gitmeyeyim oraya. Affedersiniz var ya, yapmadığım, yapmadığım temizlik kalmadı.
Anladım.
Yani ameliyat oldu.
Anladım. Evet.
Yani bir ay ona bebek gibi baktım. Kendi çocuğum gibi baktım. Sabahleyin kahvaltı 2 öğün önüne katıyordum.
Peki soruya gelir hanımefendi, soruya
O kadar kıymet bilmeyen bir kaynanam vardı. Hala bile ya insanın karı koca mutlu olduğu zaman birlikte mutlu olan bir çocuğun var işte.
bir dakika.
Niye yani huzursuzluk çıkartıyorsun?
Evet, bir saniye söz istiyorum <laughs> sizden. Siz tabii çok dolmuşsunuz. Burada deşarj oluyorsunuz bir anlamda. Bir somut sorunuz varsa eğer onu alabilir miyiz acaba? Yavaş yavaş
Ya geçen sene işte ben bunun için aradım. Ben
sene
geçen yıl Kurban Bayramı'ndan bir ay önce kaynanamla küstüm.
bir ay önce.
Yani bu konuşmaları yaptığı için küstüm. Bir daha da konuşmak istemedim. Hala bile konuşmuyorum. Bayram da geçti etti. Hiç evine gitmedim. Yani ben Eşim de baskı yapmıyor. Hiç konuş konuş demiyor. Biliyor annesinin haksız olduğunu.
Hı hı.
O yüzden bana baskı yapmıyor ama ben Allah katında hani günaha düşüyor muyum?
Hı.
Ondan sonra ben yani benimle ilgili hani bana mı günah yazılıyor? Bana o kadar çektirip kocamdan ayırmaya çalışıp kocama beni kötüleyip yani o kadar emeğim olduğu halde emeğimi hiçe sayan bir insanın mı günahı oluyor? Ben onu merak etmek istiyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ve kaynanam yıllardır yani eşimle benim aramı açmak için bir sürü laflar, bir sürü hakaretler.
Bu durum
İşte çocuklarına bakamıyor ama benim çevrem çocuklarıma bakış, evimin temizliği, şuyu buyu o kadar temiz olduğu için imreniyorlar. Ama kaynanama gelince işini yaparsam benden iyisi yok onun yanında.
anladım.
İşimi yapmazsam benden kötüsü yok, pisi de yok.
Peki, anladık. Sizin bu durumunuz benzer birçok kişiye de aynı şekilde size vereceği yanıt Salih ablanın o insanlara da en azından bir ışık olacaktır diye tahmin ediyorum. Allah kolaylık versin. Sağ olun efendim.
Amin. Allah yardım etsin.
Adana'dan arayan izleyicimiz. Valla ben anlamıyorum.
Evet.
Hakikaten anlayamıyorum.
Çok yazık yani. Birbirimizi nasıl tüketiyoruz böyle?
Çok fazla derecede. Bir de yani gelin olmak demek şu mudur? Evin bütün işini gücünü göreceksin. Herkesin gönlünü hoş tutacaksın. Hazır ol da asker gibi bekleyeceksin. Sil, süpür, temizlik yap, alışveriş yap, ırgat gibi evin içinde çalışmak demek midir gelin olmak demek? Yani gelinin anlamı bu mudur? Bir zihniyet sürekli gelini böyle algılıyor. Niye işler paylaşılmıyor? Niye hoş tutulmuyor? Niye güzel muamele olmuyor? Salih abla yani köle misali.
Aynen öyle.
Bu çok yanlış ya.
Şimdi bazen şartlar gereği evet bütün işleri yapması gerekebilir.
Çok kötü.
Gelin bir evlattır. Gelinden bunlar beklenebilir. Sadece insan gibi muamele et. Ellerine sağlık yavrum de. Kusura bakma seni yordum de. Tatlı dille güler yüzle yavrucuğum ben de yapmak isterdim ama şu anda kalkamıyorum de.
Değil mi? Tabii.
Kusuruma bakma de.
Bir sağlık sorunu vardır değil mi? Bir şey vardır.
Dua et.
Tabii, tabii, tabii.
He, dua et. Yani evlat tabii ki o evde bulunuyor. Biz kendimiz evimizin her türlü işini yapıyoruz. Orası da bir ev. Orada da her türlü iş yapılabilir. Ama bu kadar hem oğluna kötülemek, hem ayırmak için çalışmak, hem en ufak bir şeyde annesine babasına gidip böyle ağız dolusu şikayet etmek bir anneye yakışmıyor.
Yakışmıyor.
Hanımefendiye gelince, yani eşinizle tartıştınız diye kayınvalidenize gitmemezlik etmeseydiniz daha iyi olurdu. İkisinin ilişkisini ayrı tutmalısınız. Eşinizle burada bir sıkıntınız var. Kayınvalideniz de sizi bekliyor. Gelmedi, niye gelmedi? Haliyle telefonlarına da cevap vermiyorsunuz. Oğlunla küsüm, seninle de işim yok benim gibi anlaşılmaya müsait bir durum oluşmuş. Şimdi Neye göre bu meseleye çözüm üreteceğimize bağlı. Kendi duygularınıza göre mi, Allah'a göre mi? Allah'a göre ise fıkıh konusunu hangisi sevap kazanır? Bu hani uzmanlık alanım değil. Ama bilinen bir şey var ki yanlış davranıştan Allah hoşlanmıyor. Yanlış davranana, zarar verene günah yazıyor. Kul hakkından dolayı günah yazıyor. Ama ben diyemem ki şu günahkar, siz sevaplısınız. Ben sadece psikolojik yönüyle olaya bakıyorum. Bu kadar aşağılamada, bu kadar değersizleştirmede, bu kadar hakarette haklısınız. Elbette insanın dayanma gücü azalır. Elbette insanın psikolojisi bozulur. Fakat tamamen ayrı kalmak da bana, şahsım adına, ben kişisel görüş olarak söylüyorum, bana çok uygun değil.
Hı hı.
Seyrek gidin ama gidin. Ne dediklerini umursamayın. Siz güler yüz davranın. Hiç mesela aradan bayağı zaman geçmiş. Hiçbir şey olmamış gibi. Hepsine birer hediyeler alın gidin. 3 aylara da giriyoruz. Hayırlı mübarek olsun bu arada.
Ha, inşallah.
Mübarek aylara da giriyoruz. Siz sizin kalitenize, siz sizin asaletinize yakışır bir şekilde davranın. Bunu Allah görecektir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.